Bakalım oyuncaklarını deneyeceğiz. Yasaklanmadıysa <laughs> yasaklanacak. Kesinlikle sahip. bu videodan sonra yasaklanmalı bence. <laughs> Yasaklanması gereken mi gerekmeyen mi bahacı var. Evet hadi bakalım. Evet Sibel beni videoya çağırdı oyuncağımla oynayacağız diye. Ben hiç görmedim. Kutularda açılmadı zaten. Ben evet. sipariş ettim. Evet ben Ben siparişte de yokum. Yani içerik... Sen de... sadece ödeme kısmında varsın. <laughs> <laughs> Videoya girmeden önce artık şu Mersi kanalını 100 bin yapalım diyorum. Yap artık bak ben kas yaptım sen de kanalı 100 bin yap. <laughs> ne alakaydı Ama ya. insanlarımız da diyor ki bize ha. siz video çekmezseniz ben de ıh ah, yaparım 100 bin diyor. Ah, yaparım ben de o zaman. O yüzden otur buraya ve videonu çek. Oturdum bak yine başladık ya çekmiyor. Gerçekten aynen, çok zor geçiriyorum ya. Aynen, ben aynen. bu videoları çekerken sinir krizi geçiriyorum. Ben oğlum? Nasıl zor geliyor olabilir mi? <laughs> Aynı evdeyiz ya. Gelmiyor işte. Yalanlarına bakmayın Sibel'in siz. Neyse hadi kutulara geç. Ben çok heyecanlıyım. O zaman ilk ben seçeyim. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Hadi gerçekten. seç. Bak bir sürü kutumuz var burada. Yalamalı bir şey var burada. Bunu <gülüyor> <denem>. <gülüyor> hadi şunu açayım o zaman. Hadi aç bak. Nasıl açacağız? Bıçağı. Bıçağımızı dikkatlice insanlardan uzak şekilde şu açıyla açıyoruz. Benim yakımda tutabilirsin ya. İstersen şöyle tutayım. <laughs> şöyle. Bak. Bakalım ne var? Ben de unuttum bu arada. Keskin tarafı karşıya gidecek. Böyle, bunlar da böyle yan bilgiler. Ee dayı? Ha şurada, şuradanmış ya ya. Bugün aşacak inşallah. Aha. Tamam. Ne yüce ya? Ne çıktı lan? Aaa parmak kapan. Parmağını kapıyor ya. Eee? Oyuncak mı bu? Evet. Şey ne? Böyle bastıracağız mı? Dişlerine bastırınca kapatıyoruz bu sanki. Ne bileyim ben ya. Aynen dişine bastırınca kapatıyoruz. Oh yeah! <laughs> çok görüyordum bunu. Tamam. Hadi bakalım. Bunu ben çok gördüm şeylerde. Reel Star'da falan. Tamam, koy hadi deneyeceğiz şimdi. Şu kameraya deniyoruz değil mi? Evet. O sırada şeker. <laughs> şeker de aşağıda kutularla oynuyor. Kutuyu bence al şekerden de sanırım. Hadi! Önce sen. Tamam önce ben basıyorum. Hazır <laughs> mısınız? Şu dişi E Yani ha kendiliğinden sıra kapanıyor. Sıra sıra, Aa, sıra. Çok heyecanlı. Oha. İnşallah ya. kapanır. İnşallah. İnşallah elini kapanır. Korkuyorum. Bas hadi bas. Kork. <laughs> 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 Tamam. Ben <laughs> şu kamerayı biraz yukarı kaldırırım. Ben tutayım şöyle. Niye bir şey yapıyorsun? Kafamız böyle yamuk çıkıyor çünkü. Aa güzel. sıra sende. Ben ben tutayım. Tamam ben tutuyorum. Şuna şu dişe basacağım. Anne. <laughs> ya. <laughs> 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 Korkuyorum. Bu <laughs> Üst, Üstlere basma var mı? Üstler yok. Yok. 1 Çok iki, az kaldı. <laughs> üç, beş 5 6 7. de bir şans. Anne. İkisine bastın aynı anda. Hayır şuna bastım. Şu basılıydı zaten. Bak görünmüyor şöyle tut. Korkuyorum. Kesin şuna basılacak. Zaten ben de şuna bastım da oh, ya. çok az kaldı. Kesin ortadaki var ya. Ben net. de şuna bastım da ya. Bak net. parmağının ucuyla basma. Şöyle bas. Şurada iyi bas. Tamam. <laughs> <laughs> Acıdı mı? Hayır acımadı. Hep mi oymuş? Oha bir şey diyeceğim. Algoritma mı var? Evet. Şu kaldı bir tek. E, yani şu kalmış. Bas. Şimdi sıra sende. Ah. <laughs> Oha. Çok iyi ya. Kaç puan veriyorum buna? Ben buna 10 üzerinden e, ee, algoritma olduğu için 7 veririm. Ben beğendim ya. Sen Ama zaten... biraz gerici bir şey. Biraz gerildim ya. Yani. yani ilk turda sana acıtmıyormuş. Sıradaki ben. Bunda zaten belli arkadaşlar ne oldu bok. Evet. Adam bok göndermiş. Murat abi GF'ye Adam bok dönmemiş. Şöyle ben açıyorum. Bir çift bokumuz var. İki tane aldım Çok iyi oynarız diye. Aa böyle şeylerini yapacağız. Klozetimiz var Olay şöyle. Top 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 yes yes. Cebere devere tep tep. Cebere top top devere tep tep. Kaldır kamerayı hoppa hoppa. Olay ne? Olay Boku buraya koyuyoruz. Basket oyunu gibi. Evet. Oh yeah baby. Bok da burada. Dige be top top tap yes. Ulan ne güzel bokmuş. Ben bunu var ya uzaya yediririm ha ben bunu. <laughs> Çikolata gibi şunu açsana. Stickerları boş ver ya. Stickers. Hayır olması lazım. Tamam. Hadi şimdi mesela bu ne yapıyor? Dört kaç bu? tane var? Dört tane. Ver bir bok. Daha. Beş mi? Şu. Aa, geçirmiş. Ha bu isalli. Bu isalsiz. At bakalım haydi başlıyoruz. 3, 2, 1. Şöyle parmaklarımı şuraya koyuyorum herhalde. Tamam. Gönder. Nasıl göndereceğim ya? <laughs> Niye böyle Biraz oldu? Biraz şöyle vurmalı olacak Aha. Aha, şeker yemesin bunları. O yüzden yavaş at. Tamam. Tamam ben atayım. Şu açıyla. Oh yes. Bak, şeker ya. Evet şeker yiyecek şimdi ben alıyorum onu. <laughs> Sıra bende ya. Oh yes, iki 2 Oh my god. Dur ya. İki de iki. <gülüyor> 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 ha, oh. renkliyle renksiz kapışıyor bir süre içerisinde. En fazla hangisi sokarsa o kazanıyor bence. Öyle yapılır. Nasıl? Bak şu kahverengiler senin olacak. Ya atma oraya. <laughs> bay bay. Aa, attım. Aynen aynen çok sevindim senin aklına. Evet güzelmiş ben buna 9 verdim abi. Bu baya güzel ya ben de sevdim. İşte oyun güzel ama hadi bakalım neymiş? Lucky şey? box yine. Ah. Hiçbir şey yok üstünde. Ha, nasıl bir şey biliyor musun? Bu ne ya? Şöyle bir şey var. Şimdi bak biz bunu ağzımıza sokacağız. Iyyy ben onu ağzıma sokmam. Böyleyiz tamam mı? Ha. Sonra buradan dille bunları yakalamaya çalış. Yani biz kertenkele miydik? Oyuz Dinlim Anlamadım mi? da bir bak bakalım Neyini hani anlayamadın? Bak bunu ağzımıza sokuyoruz Bak şimdi Tamam. Şunu şuradan bir geçir önce Ya bu nasıl bir oyuncak? <laughs> bak. Ninja Turtles mı lan bu? <laughs> Çok iyi bak Bineş Mutant Ninja Turtles Mutant Ninja Turtles Bunu buradan geçir bağla İplerimizi bağlıyoruz Okey. Diğer ipimizi de. Sanki benimki geniş kalacak gibi de. Evet. nasıl bak bakmadan nasıl tahmin ettim yapamayacağını. Çin'in <laughs> Çin, in, Çin in plastik kokusu geldi şu an. <laughs> Çok komik. Ne dayı ya. Bu ne alakaydı ya? Nerede? Ne oluyordu bu bunu yapan? Ne? Bu kalemun. Bu kalemun. Niye Hı? Çin'in bütün plastiği, plastiği çalışanın eli meli geldi ağzıma ya. Şöyle koyacağız dilimizle. Herhalde bunları aşağı indireceğiz? Ben de anlamadım oyun arkadaşlar. Ya mı? Evet, böyle mi? bir şey. Yakalamış mı oldum şu an? <laughs> Ben de takacağım diye kadar olsun ama. Bayılacağım ayağımın altında. <laughs> İmtihan. <sonra. gülüyor>

Ee, hı. tamam yapmıyoruz. Evet, birbirinize yapmayın arkadaşlar. Gözüm çıktı. Ee, ya yap, bak hala ben diyorum ki gözüm çıktı birbirinize yapmayın. Hala yapıyor ya. Gör buraya. Gör ne Vur bak Tamam bunu açacağız şimdi. Bu çok eğlenceli bir şey. Ne? Sen var. Evet. Yine iki tane mi aldın da yani Evet iki tane aldım. Yanlışlık almadım bu sefer. Bak bu şöyle bir şey. Ve ses çıkarıyormuş. Altına bir şey çıkar. Çok eğlenceli. Saçını çekince saç, ses çıkarıyormuş. Her tel farklı mı? Evet. Aşığı da var. Olmadı. Sen niye başarmadın? Çok sık yapacaksın. Ha <laughs> <laughs> aynı teli çeksen de oluyor. Farklısını çekmek zorunda değilsin. Bir ara bir kopup böyle şah diye gelecek Ölmezsen gibi bir havası aa. var ama. O yüzden uzakta çek. Hepsi aynı yani daha deminkinden dinlemedi daha eğlenceli. <laughs> yani en azından tipimi bir tatlı. tatlı ya. Canavar! Buna puanım 5. Ben 3 veriyorum. O zaman ben seçiyorum şimdi. Hadi seç. O çok eğlenceli bir şey herhalde. Ama onu da kalkmamız gerekebilir ya. Önce diğerini seç bence. Sağ ol ya. Zaten <laughs> iki tane var. <laughs> Sırada bir Kuy, ay yine mi aynı şeyi satın aldın ya? Hayır ya. <laughs> yine aynısı ya. Deme ya. Ben bu kadına <laughs> bir şey yapmam lazım. <laughs> ben de şimdi seni şikayete vermezsem. Harbi <laughs> aynısıymış. gidip annelerimize anlatacağım şimdi. Diyeceğim ki Sibel bir çükürüm diyor her şeyi. <laughs> <laughs> İki tane o almış diyeceğim o kadar da para ver. İzlerler. İşte paralar boşa gitti. Açma açma. Açtım açtım. Niye boşa gitmiş? Kuzenlerime veririm. Tamam bırak. Hayır ben oynarım. Oyna o zaman. Şuna bak. O zaman Kendi bunu açıyorum demiş. ben yani. Aç. Sıradaki Aç. oyuncakımızı açıyoruz. Ben açacağım. Aç. Ben, açacağım. ben hakkım geçtim. hakkımı geçtim. Hakkımı helal etmem. Hakkımı helal etmem. Hakkımı helal etmem. Ah. Jelly balon, Ball. A balloon that becomes a ball. New version bigger than before. Her şeyden bu kadar almasaydım iyiydi. Arkadaşlar bu video çok iyi izlenirse her şeyden birer tane alacağım. Bir sonraki videomuzda. <laughs> Cüneyt abinizi düşünüyorsanız yani. Biraz. Ya bir elli mi ya? Ne bu da ya? Aa <laughs> wow, oha! Bali mi koktu lan bu? Ooo! Oh. Bak bunun içine Aa, bir şey diyeyim, bu halim... su dolduruyoruz. Bali mi kokuyor? ne kokuyor. Olabilir. Yap hmm. içine su dolduruyoruz bunu. Şunla. <laughs> bu ne abi çok kötü kokuyor bu ya. Plastik fabrika kokuyor bu. Hı? İçine su dolduruyoruz. Neresinden dolduracağız bunu? Aha bak burada. Buradan dolduruyoruz. Ee ne olacak öyle? Sonra bu kocaman balon olacak. Eee bunu niye aldık biz? Nasıl yapalım şimdi Oynayacağız bunu? Oynayacağız diye. <laughs> nasıl yapacağız şimdi biz bunu yani? Şöyle su dolduracağız. Ama gerçekten çok kötü kokuyor. Başım döndü lan. Uzman... Bali oldu. Bali'ciğim. Nasıl su kaçar be? Patlatma. Patlatma. Patlatayım mı? Patlatma. He? Ya yapmasana lan. Ah. Aç ağzını. <laughs> aç ağzını sopa. <laughs> Sen de rahatla ben de. Var, <laughs> var ben, ben, ben de şuraya koyalım. Gördün mü? <gülüyor> <gülüyor> ay bu küçükken böyle değildi ya. <laughs> i̇şte. bu <laughs> i̇şte... <laughs> Sürelin zekan seninsin, az şıgırdınızsınızdır. <laughs> Ciddiye almayız. Şöyle elime... Aa elime de yapabiliyorum. Dur şöyle yapayım. Süper! Ver şimdi, ver şimdi. Ver, <laughs> bir de ben yapayım. <laughs> Patlatıyor mu? Bir de ben yapayım. Bir de ben yapabilir miyim? Yap. Sen de mi korkacağız ha? <laughs> bir de ben yapabilir miyim? <laughs> Aaa! Ah, saçımı çekiyor. Bana ne ya? <laughs> Dur, yapamadım. Sulu şeyle yaparım sana. Patlatırım. Patlat lan. Aç ağzını patlat. Patlat onu. Çinlilerin elini, ayağının kokusu geldi. <laughs> Adamlar bunu ayağıyla yapmış belli ki. <laughs> ya patlatma da oyunu Nasıl önce? İşte suyu dolduruz tatilde bir yerde. Bak şöyle kocaman oluyor bak. Ya işte kocaman olursa neye yarayacak da anlamadım ya. Yani. Ya oyun işte. Üzerine basıp oturacağız. Hımm. E tamam patlatmasan da artık versen şunu da. Çok kötü kokuyor. Hı. Yapma. Yapma. <gülüyor> <gülüyor> Bence bu oyuncağı alın. <laughs> Çok eğlenceli dönmesi. Yapma. Uhu kokuyor uhu uhu iğrenç bir plastiği var. En çok beğendiğin oyuncak hangisi? Ben şunu bu kanserli sevdim. Kanserli bu, kanserli. Uy, ben bak. bunu sevdim. Kanserli bu. Ben de en çok... Yok ya ben en çok kakalı seviyorum. Kakalı iyi kakalı. Kakalının challenge'ı bayağı iyi olur. Bence bu güzel. Bir tane atıyorum. Bir tane balık. Atıyorum, atarsam bu videoya 10 bin like gelir. Hadi. Atamayacağım bir <laughs> 20 bin like gelecek. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Şimdi 20 bin atmak zorundasın. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben yine e, hüsranlarla dolu. <laughs> Bir fail yaşadık Sibel sayesinde. İyi ki de çekmemişiz videoyu <laughs> <diye>. ya. Evet. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın. bay. <laughs> <laughs> bye. Bye bye. Bye. bye.